Hepinize selam arkadaşlar. Bugün arkadaşım Ali'yle Minecraft oynamaya çalışacağız.
Aynen öyle şey.
Girebilse, girmesi sıkıntı, giremiyor.
Ha işte ya.
Ben onunkine gideceğim arkadaşlar.
Ha?
Ben senin oyununa geleceğim.
Yürümesin yine gelirim, sen yine geç.
Çıksa var ya. Çıksa neyse ama çıkmıyor.
Dur. Sen kendi oynamışsın. Bana şimdi gelir.
Ben
Arkadaşlar reklamlar bazen çıkabilir. Siz o sorunu geçin.
oraya boş verin arkadaşlar siz.
Aynen.
Oralara atlayın. Ben baştan bir giriyorum.
Biz arkadaşımızla biraz konuştuk.
Ha geldi arkadaşlar.
Geldi geldi geldi.
Geliyor arkadaşlar.
Ama şey bu arada benim öbür ismim de Ali Eren.
Yani biz
Ben de inşallah YouTube kanalı açarım kanka.
hayırlısıyla verseydin kardeş.
Kardeş sen de bir telefonunu güzelce alsan.
Arkadaşlar ben de telefon alacağım. Hayırlısıyla bir sene sonra. Arkadaşlar annemin telefonunun ekranı açık. Fazla iyi oynayamıyorum şöyle kapalıca. Yaptıracağız yani.
Kanka dur geliyorum ben 2 saniye. Iy.
Lan sakin ol ha.
Kanka
Ne var?
müzik açabiliyor muyum?
Açabilirim istiyorsun.
Aç.
Arkadaşlar müzik bu, kusura bakmayın. Arkadaşlar burada bu köy bitti, başka bir tane köye gideceğim.
Hayır hayır.
Bala bala o.
Bir şey var. Sen neredesin?
Çanı çalan mı?
Ben arkadayım.
Çanı çalıyorum. Şöyle şöyle. Çanı çalıp lan bana niye vuruyorsun ya?
<laughs> Ben
Benim köylüm patkasını vuruyor.
bana bak bana.
Arkadaşlar şuna bak.
Bana bak.
<laughs> Halay çekiyor.
<laughs>
Çocuk iki kişi bırakmış. Ben burada hırsızlık yapıyorum. Arkadaşlar linçlemeyin. Yemek yok. Linçlemeyin ya. Yemek yok.
Ne oldu?
Buralara bakmayın arkadaşlar. Siz buralara atlarsınız.
Sen buraya durdur kanka.
Burayı durduruyorum arkadaşlar. Burayı kes. Evet arkadaşlar. Reklam girdiği için kapattım ama öbür reklamdan maalesef kapatmayacağım.
Geldi bana. Aynen çünkü şey oluyor arkadaşlar, donma yaratıyor.
Yani evet.
Arkadaşlar bu arada ben Kaan ismini koydum. Nedense adı nedir? Biraz üşengeçim. Ama arkadaşlar benim diğer ben bu arada gözlüklüyüm.
Şimdi
Benimle dalga geçen olursa çok büyük günahıma girer. Haberiniz olsun.
arkadaşlar ben bunun adını unutmuştum. Ben buna gözlüklü diyorum.
<laughs> Kanka ben burada odun kazmaya çalışıyorum.
Ne var? Ben de hırsızlık yapıyorum.
Ben hırsızlık.
Ben bile tutarlar lan.
Ama hırsızlık değil arkadaşlar. Siz böyle şeyler yapmayın.
Biz salakız arkadaşlar.
Yok salak değil. Oyunda yapıyoruz.
Biz malız. Biz malız hadi bak.
Kanka öyle bir şey demek ki küçük kardeşlerimiz izliyor ya. Küçük kardeşlerimiz de bu lafı öğrenmesin. Tamam mı?
Şimdi senin öğrettiğin tedbiri var ya.
Ha. Kanka geçen gün bir çocuk bana vurdu, tamam mı?
Aynen.
Ben sesimi çıkarmadım. Sonra çocuk geldi bana öyle bir bulaştı ki. Onu vurasım öyle bir geldi. Ağzını burnunu kırdım götürdüm. Çocuk da gelmiş beni şikayet ediyor. Gittim rehberliğe.
Allah.
Çocuğun burası mosmor daha gözü.
Abo. Arkadaşlar ben de bu Cuma günü Suriyeli dövdük işte.
Arkadaşlar o konuya girme.
Arkadaşlar salı günü bakın bizim bu haftaki yani bu hafta salı çok kötü bir kavga, önceki hafta salı çok kötü bir kavgamız oldu arkadaşlar.
Ya önceki hafta lan. O konuyu boş ver oğlum.
Suriyeliler biz maç yapmadığımız sürece geldiler bizim maçımızı topumuzu çaldılar.
Çaldılar mı?
Ne ya?
Bana öyle anlatmadı.
Topu çaldılar. Bak topu çaldılar. Topu geldi ondan sonra bize verdiler.
Niye verdi?
Dediler biz de oynayalım. Ondan sonra arkadaşlar biz hocam
Kanka o konulara girmek için küçük kardeşlerimiz izliyordu. Bak bazen öyle.
ben bu konuyu ben sonra size anlatırım arkadaşlar.
Aynen. Büyük kardeş. Bu arada arkadaşlar kaç yaşındasınız, kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz ve nerede izliyorsunuz hemen yazın.
Lana
Vallahi kırılırım size ha. Bu benim ilk videom. Değil mi kanka?
ilk video çıkıyor arkadaşlar yani.
İkinci videoya çıkacağız sonra. Bu videoyu kapattıktan sonra şey yapacağız. Öbür videoya başlayacağız direkt.
Arkadaşlar inanmıyorsun.
Kanka biz biraz sonra yavaştan şey yapalım. Videoyu kapatalım. Öbür videoya geçelim. Arkadaşlar öbür videoyu da çok güzel izleyin. Öbür videoda benim dünyamda olacağız. Çok güzel.
Ben bunu 20 saniye tamamlarım bu videoyu.
Bir iki dakikaya kapatırız.
Evet, takasa gel takasa gel.
Biz daha evimizi yapmadık oğlum ya.
Daha ev falan hiçbir şey yapmadık.
Bak köylü bir şeye 6 tane ekmek.
Sen ne veriyorsun lan?
O ne veriyor?
Arkadaşlar ben eve gittiğimiz zaman FS 19 videosu gelecek.
Onu diyeceğiz. O ne lan?
19 yani bilgisayar FS 19 var ya arkadaşlar.
Evet.
Ama o FS 20 aslında.
Sen kanka sen hiç PUBG videoları çektin mi bu kanalda?
Yani bu kanalda çekmedim.
Hı.
Ama öbür kanalımda dolu.
Öbür kanalın hala duruyor mu?
Öbür kanalım maalesef durmuyor. Öbür kanalımı kapattılar ve çaldılar.
Ay canım.
Evet.
Kanka kanalı nasıl açıyoruz? Ben de açacağım bir tane.
İstiyorsan.
Vallahi açmak istiyorum ha.
Açarım ha.
Vallahi.
Bakalım Azar'da kimler var?
Açayım mı?
Ha.
Çantam kafa dengi görünüyor.
Dur kanka. Biz yavaştan videoyu kapatmaya başlayalım.
Biz videoyu kapatıyoruz arkadaşlar.
Azar'da yeni insanlarla
Bay bay.
Hayır şimdi değil, şimdi değil.
tanışmak artık daha
Yani bence şimdi kapatalım. Diğer videoya geçeceğim ben şimdi çünkü.
Arkadaşlar şimdi oyuna girdiğimiz
Çünkü benim hemen direkt acilen öbür videoya geçmem lazım. Bu video bittikten sonra 2 dakika sonra hemen benim FS20 çekmem lazım.
şimdi.
Evet. Maalesef.
On yok olmaz.
Vallahi oğlum.
Sonra.
Linçliyorlar oğlum. Linçliyor YouTube. YouTube algılamıyor.
Tamam kanka sonra çekeriz.
YouTube algılamıyor kanka.
Sonra çekeriz.
Sen dinlemiyor musun ben Ali?
Kanka.
YouTube şundan algılamıyor.
Neydi?
Abi ben saatleri belirlemişim. Video saatini belirlemişim.
Kanka al bana şey yap. Şey.
Hemen.
YouTube aç.
Hadi ben videoyu kapatıyorum abi.
Aynen arkadaşlar bay bay. Kapattın mı?
Kapattım mı? Laga dur, kapatamadım. <laughs> Arkadaşlar bay bay.